Arkadaşlar şu an ağzımda hmm, gördüğünüz gibi Olips var. Olips'i şu an bir dakika tutmaya çalışacağız. Bunu yapmak imkansız, şu an nefes nefeseyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de en önemlisi siz like atıp yorum yapıp e, tabi yorumları kapatıp kapatacağım. Like atıp e, abone olup bildirimleri açarsanız ben e, benim video attığım zaman benden haber e, haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Civciv İsmail'le ilgili bir şey yaptım. Ee, onu da izlemediyseniz izleyin. Benim e, kanalımda duruyor. Şu an elli bir, elli iki gidiyor. Ee, bitiyor son dakikalar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.